2023 yılını Yozgat Şehir Hastanesi olarak poliklinik hizmetleri, yoğun bakım hizmetleri, ameliyathane hizmetlerimiz ve servis yatanlarımızla birlikte tamamladık. Elimizden geldiğince kaliteli bir hizmet vermeyi amaçladık. İkinci basamak bir hastane olmamız vesilesiyle birlikte hem yoğun bakım hem servislerde daha verimli, daha güzel hizmetler vermek adına elimizden geldiğince personellerimizi destekleyerek bu işi sağlamaya çalıştık. 2023 yılı boyunca 1 milyon hasta sayısına ulaşarak personellerimizin özverili çalışmasıyla oluşmuştur bu. Bunlar tabii hafta içi oluşturduğumuz mesai dışı poliklinik ve Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan hafta sonu poliklinik hizmetleriyle olmuştur. Zaman zaman diğer hastanelerde duyabiliyoruz mesai dışı poliklinik ama bizlerdeki uzun süren ve özverili çalışmalarıyla gece gündüz demeden çalışan hem hekimlerimiz hem onları destekleyen personellerimiz sayesinde olmuştur. Hastanemizde 2023 yıl boyunca özellikle ameliyatlar dediğimiz başarılı ameliyatlar yapıldı. Bunlar çevre illerden hastalarımızı hastanemize gelmelerini sağladık. Çünkü özellikli bir hastaneyiz, şehir hastanesiyiz, bölgenin en önemli hastanelerinden biriyiz. Bunun için de çevre hastanelerden hastalarımız geldi ve memnuniyetle birlikte ayrılmalarını sağladık. Bu bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Türkiye'nin ilk şehir hastanesi Yozgat Şehir Hastanesi ilkleri yapmaya 2024 yılı itibariyle devam edecektir. Bizlerin hedefi her zaman en üst düzeyde hizmeti vermek olacaktır. Tüm hastalarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Ve elimizden geldiğince tüm personellerimize tüm destek vereceğiz. Tüm hastalarımıza şifa bulmak adına elimizden gelen tüm desteği oluşturacağız. Bunun için de sürekli çalışmaya devam edeceğiz. Hayırlı yıllarımız olur inşallah.